Arkadaşlar arkadaşlar bu videoda Türkçe günlük kanalına arkadaşlar bu videoda Türkçe an itibariyle hep yeni şekilde bir VSC'lik için hazırlanmış bulunmaktayız. Bir tarafta Pakistan'ın oyuncularından benim de günlük hayatta iş hayatımda yani takılan bir genç arkadaşımız var. Daha kapat. Bana hodri meydan çatıyor. Ama bilmiyorum ki benim dirayetimin gücünü Birazdan zaman aynılarını yaşatacağım. Videoyu açmadan önce açılan like atıp falan da abone abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ve görüyorum bebeğim benim. go. Şimdi VS atarken birinci kural rakibinin gözünde, rakibinizin gözünde. Amına koyayım Rakibinizin üzerinden gözünüzü ayırmayınız. Ne lan? <laughs> Rakibim şu an gördüğünüz gibi. Ne oluyor? Ne oluyor oyun? Ne bileyim abi ne TUSMUŞ pezerk. Biraz göt gibi oynuyorum. idare edin. her zamanki bahanem olalı. He he filan diyeceksiniz ama ya, oyunu çok fazla oynanmıyor. Bugünlerde farklı işlerim var. Anlıyorum. Yoksa var ya ben bunu şimdi KAYMA lan. Sana tavayı koyacağım bugün. Sana bugün tavayı koyacağım. Pezerk. Aslan mikrofon. Amına. öldüm öldüm öldüm. Şimdi bir 3 emrice deyince aklınıza ne geliyor? Ne geliyor mesela benim? Benim aklıma şey geliyor. Emir'in top, top top emir geliyor aklıma benim. Mesela şurada hemen. Ha şurada bir yerde. Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücen. Ben sorum benim. benim Koyun,

da baş. Biraz gibi <laughs> şey oynuyorum, o da gibi şey oynuyor. Farkındayım ama yani ben birazdan toparlayacağım direkt sonuç. Keep fighting. Wi-Fi sıyırmış. Ne sıkıyor lan bu göt? En sevdiğim öldürme şeklidir. Bombay ile öldürme. Ne oldu lan Hadi be Lokman, dokuzlu komba yaptık ya. Beni sinir etmeyecektin ama sen başta. Işte. Ben bülüğü göstersene bana. Zor! Fazla güçüm kanı olacağı budur. Ama çocuğu hakat ettim lan. Sen, şimdi sen de beni mi hasat edeceksin? <gülüyor> topuklarına topuklarına. <gülüyor> Tabii lotmancım. Yani biz de bu hareketleri yapmayacağım. Örneğin yani şimdi

Lan! Kör gözünü s**eyim ben vuramadın mı lan yine beni Canım azdı Sıkıntı yok yani Şimdi Götüm kalmış zaten ben maçı aldım artık her türlü 2 dakikada maç s**eyim çeviremedik çocuk Kulat mesela Bak salmışım ben ya Örneğin ne yapıyorum biliyor musunuz ben? Gün geçiriyorum Kaydan be Şimdi bak burayı vuracağım Şimdi vuracağım ya buna Tam TikTok edit istiyorum oraya Yapabilir misin bunu? Mesela tam şurada vuracağım ya Buraya işte bir şeyler kat E <laughs> benim. <laughs> <laughs> Buraya koyma mesela tamam mı onu? Şimdi ben aldım buradan. Böyle bombayı çektim. Burayı da... Burası, bence burası hiç değil. Olmaz. Anlıyorum. Mesela bak tamam burası gider. Bence burası da gitmez. Ama gök bunu şu an. Bana kafa tutuyor. Maç çevirmeye çalışıyor. Şimdi... Burası gider bence, Taylan! So right. We so We so Ay, Taylan ya, çoluk çocukla uğraşıyoruz, görüyorsun değil mi? Şurada. Trefağı yere geldi o g**. İlla bunu yapmıyorsun değil mi sen de? Burada bir götlük var ha. oyunda mı bir var? Ben bir şeyler istedim ya Valorant çok fazla mı oynamaya başladım? Çektim lan canın göt serinde Valorant. <laughs> bir aim'de sıkıntılarım var farkettim fark ettim ben bunu Eğimim meğimim biraz sıkıntılı değil mi? Sence, sence nasıl oynuyorum söyle Onun üzerinden, iki buçuk var mıdır? Sen o bombayla ben siksem patlatamazsın Şimdi bak gidiyorsun bir bardak şutları tutuyorsun tamam mı? Yani gelişim çok önemli, tut bunu bence karşılıyor sence yani gördüğünüz gibi işte bir şeyler yaptık. Kaça kaç bitti maçı ona da dikkat etmedim. 10 almıştır ya çocuk kill. 11 19 fena bir skor değil. Ee, bu tamamen böyle trajart oynadığım adına bir BS videosu değildi. Sadece öyle eğlencelik. Uzun zamandır BS videosu çekmiyorduk. Ah yani çok da iyi bir oyuncu oldum zaten ben burada hiçbir zaman iddia etmedim. Okey. Şimdi. Hep yeni videoyla daha işte sizin karşınızda olduk. Like atın, abone olun. Gerçekten şimdi bunlara ihtiyacımız var. Kanal güzel bir iğme yakaladı şu an yukarıya doğru. Yani sizden destek bekliyoruz. Neyse evet, arkadaşlar bu tarzı videolarından çok yanlış istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atıp falan da abone değilseniz abone olmayı ve zingar açmayı lütfen, lütfen, lütfen unutmayın. Let's go bebeğim.